Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bomba gibi bir şey yaptım. on numara video girişi oldu. Basarken video kaydı aldım fakat kaydı durduktan sonra kayıt yok. Hiçbir yerde bulamadım. İnanın şaka gibi elim ayağım titriyor. on numarada video girişi olmuştu. Süper bir şey. Çünkü bu oyunda ikinci istediğim bir şeye bastık. Şöyle hemen gösteriyorum. Şurada gözüküyor arkadaşlar çirkin şey. Kaynak sheet artı yedi. Artı birden Balmin'den aldık arkadaşlar iki yüz otuz M. Dedim ki bu artı yedi olacak. Götürdüm artı yedi bastık arkadaşlar. Fakat dediğim gibi video kaydı yok. Video kaydı olmadı. Çok da güzel bir giriş almıştım ama bulamıyorum yani video kaydını. Onu yine bakacağım bir. Bu şekilde böyle güzel bir video girişi almak istedim arkadaşlar. Artık bu şekilde olduğu kadarıyla acayip bir şekilde moral oldu. Tam gaz devam ediyoruz bakalım. Umarım bol bol para kasar da bir ay önce bir on G B borcumuz var. Onları bitiririz. Hemen takıları da başlarız bu arada. Tertemiz olur. Hadi bakalım. Şöyle aldığımız seksen beş level rap bir yaptık. Rap beşi de yürütmemiz lazım. üç dört gün aksattım ben bunu arkadaşlar, girmedim. Ama girmemiz de lazım e, Rap beş için. Dedim ki bari güzel bir video başlangıcı oldu kaynak ile. Hem on iki öncesi hem on iki sonrası e, zindan yapacağız. İlk Darkness'ı bitirdim. İkincisini gireceğim şimdi. Bunu da yapacağım. on iki sonrası grup zindan bulabilirsek onu da gireceğim. Normal düz solarımız var. Onları da yapacağız. Ondan sonra videomuz başlayacak. Hadi bakalım. Grup zindanı bakalım herhangi bir şey açacak mı? Oğlum be aslan lan bize bir şey. Açtım. Baş. Atar mı lan? iki sene boyunca bir şey atmamış. Atar mı şimdi? <laughs> Neyse diğer solumu yapıp geçiyorum arkadaşlar ben. İkinci Dark Demon da öldü. Bakalım dostlar. Bunda herhangi bir drop olacak mı? Aha Relic S C. Oğlum işte bu be. <laughs> Tam diyecektim Relic diyecektim, Relic attı. Swanant'ı çok önemli arkadaşlar. Swanant'a gireceğim. Artık bunları hiçbir şekilde ihmal etmeyeceğim. Her gün düzenli olarak gireceğim arkadaşlar. Relic aldık biliyorsunuz. yedi level yaptık bunu. Artık bu çarı bir yirmi yapmamız lazım. Hedeflerimiz yani setimiz, silahımız, kalkanımız tamam. Bir takılarımız ve Relic kalıyor. Bir de belt kalıyor. Bunları da ayarladık mı artık çar yavaş yavaş tamamlanıyor yani. Hadi bakalım Swanant'ta görüşürüz arkadaşlar. Swanant boss'umuz da öldü arkadaşlar. Bakalım bundan Relic alabilir miyiz? Vallahi Relic çok ihtiyacımız var. İnanılmaz bir şekilde. Alırsa çok mutlu oluruz. Açtım. Vermedi. İki tane de solum var. Belki onlardan alırız. Abi Relic bol bol Relic lazım. Paralamaktansa abi her gün zindan. Devam bakalım hadi. Bakalım ilk boss'um öldü. Relic atacak mı? Ulan çok ümitliyim ya. Bak at bir tane şu relic ikileyelim. Hadi oğlum. Açtım. İlki baş. Diğerine hemen girip geliyorum. Bu arada Imperial hariç arkadaşlar bütün hepsini şu zindanlardan aldım yani. Baya güzel çöp attı. Hadi bakalım. İkinci boss'umuz da öldü. Bakalım arkadaşlar item alabilecek miyiz? Relik, relik istiyorum relik. Ver bize o reliği. Boss kaybolsun direkt açıyorum. Açtım. Arkadaşlar şimdi günlük görevlerim var. Onları da yapalım. Şu an X P'miz yirmi üç nokta kırk beş. İki günlük görevleri yapalım. Bakalım yüzde kaç edecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar anlık iki yaptım şu an. Diğerlerin gözüm kesmedi. Gece nöbetten geldik. Üzerine bir de iki saat yayın yaptım. İnternetim gitti. İnternetle uğraştım. Yani dostlar bugün mükemmel bir gün oldu yani daha doğrusu benim için. Çok da güzel oldu abi. Şu an hayalimi yaşıyorum yani. Bir takılar eksik. Onlar da oldu mu tamam abi. Tam istedim her şey. Şimdi arkadaşlar A F K Farm'a devam ediyorum. Bayağıdan bir ara ara kayıt almadım onu. Bu akşam alırız. Onda VİSUALL atıyorum, bilginiz olsun. Şimdi itemleri aktaracağım. O hesabı koyacağız. Sabah nöbetten geldiğimiz bakalım ne kadar para kasmış olacağız diyorum ve geçiyorum sabaha. Bıt. Arkadaşlar günaydın. Nöbete gittik geldik. Şöyle bakıyoruz, hemen hemen yirmi beş nakit paramız olmuş. Üzerimiz içeri çöp var. Bununla birlikte hemen satalım. sekiz tane de etkiseyci gelmiş. Bakalım total ne kadar para bırakmış. Buradan bir M iki yüz otuz iki K geliyor. Buradan da bir M iki yüz iki K geliyor. Totalde arkadaşlar yirmi yedi M para oldu üzerimizde. on M'de Epic S C desek otuz yedi M gibi para kasmışız ama gece çok fazla D C'ydim. Çok fazla düştüm oyundan. Daha bir buçuk saat roll'umuz bile var arkadaşlar. Ona rağmen bence otuz yedi M para güzel para. Eğer düşman olmasaydı sabit kasabilseydik bence elli M falan zorlardık bugün. Ama neyse Allah beklersin diyorum. Ve arkadaşlar bunu da short videosu olarak da atacağım. altı bin takipçi olmuşuk. Abi destekleyen, yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Hani o kadar mutlu oldum ki o altı bin takipçi orada görmek, hani yapmış olduğum, vermiş olduğum emeklerin karşılığını almak kadar güzel bir duygu yok bu hayatta. Çok mutlu ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca şimdi bir short video çekeceğim. Onu da atacağım şimdi kanala. Dostlar bugün de izinliyiz. O yüzden bugün iki gün boyunca full canlı yayın var. Full Radiant Farm var. Güzel içerikler sizleri bekliyor. Umarım da istediğimiz gibi olur daha doğrusu. Şimdi geçelim bakalım o bölümlere. Dostlar yanıyorum. Allah'ım böyle bir şey yok. Şöyle bir buçuk saatimiz var arkadaşlar. Bakalım bir buçuk saat burada divan döneceğim. Hata kaza bela olmazsa atak sesi defans sesi lazım bize. Arkdem'in Baal Deep Road Farmı için. on on beşer tane yapsak bile yeter bize kafi. Buradayız. Bakalım bir saat sonra üzerimde dört tane para var. Eğer bulabilirsek, doldurabilirsek bakalım bir saatte divandan ne gelecek. Onu, onu hep birlikte biraz sonra göreceğiz. Hadi bakalım. Abi o kadar çok sıcak ki var. Elim yüzüm iki iki bir al oldu. Var mı bitirdik arkadaşlar şimdi. on üç tane def, on üç tane atak seyirci çok güzel oldu. Birbirini tamamladı. Bunları hemen satalım. Ayrıca gittim biraz pumpkin kastım ortada. Rovumuzda bir yirmi dakikası falan var. on beş dakika mı? bir saat on dakika mı ne kastık? Buradan beş yüz K geliyor. Abi şunu güzel bakar mısın? Full çöp ya. Şu Falcon'ları kızdırırız. Üzerimizde dört am vardı. Onu bankaya bırakacağım şimdi. Buradan bir M altı yüz yetmiş yedi K geliyor. Arkadaşlar bu arada videomuzda pazarcımızın logosu var gördüğünüz gibi. Bizim dostumuz, herhangi bir sponsor bir anlaşmamız yok. Tamamen dostum olduğu için koyuyorum. Sağ olsun işim düştüğü zaman, item lazım olduğu zaman direkt varsa çıkartıp veriyor. Hiç arkasını aramıyor yani. Bizler yükselirken bizim dostlarımız da bizle birlikte yükselsin istediğimiz için bu şekilde reklamın iyi kötüsü olmaz. Reklamını yapıyorum arkadaşlar. Arvart'ta oynamak istiyorsanız item alabilecek olduğunuz adam akıllı flash market var. Bizden de selam söylerseniz çok mutlu olurum. Buradan bir M geliyor. Şimdi bir dört M koyayım bakayım bir. Net para belli olsun üzerimizdeki. Arkadaşlar beş M dört yüz seksen beş K gibi para yaptık. on üç tane def, on üç tane atak, bir bakalım bunlar ne kadar ediyor. bir üç yüz Bu yapıyor, ne yaptı? altı yedi yüz. Atak kaç yapıyor? Atakta iki yüz elli K yapıyor arkadaşlar. iki yüz elli. Totalde arkadaşlar üç iki yüz elli altı dokuz on M gibi para yapmış olduk arkadaşlar. Tertemiz. Bir de iki tane Epic S C'miz var. <laughs> on üç M yaptı. Oğlum çok sağlam para bıraktı lan. Deli gibi para bıraktı. İşte çarımız biraz daha sağlam olsa burada banabilsek abi hiç böyle başka rolde uğraşmam, direkt burada koyar geçerim yani. Şimdi arkadaşlar günlük görevlerim var. Günlük görevleri yapacağız. Zindanlarım var. Zindanlarımı bekliyorum. Bunlara gireceğiz. Yine ben ara ara kayıt alırım sizlere. Abi büyük farmı sona saklıyorum çünkü Seko uyanacak biraz sonra. O zaman şöyle bir oturacağız sağlam bir farma. Umarım böyle kişi başı üç dört G para kasarız. Ayrıca Fresh Market'te dört G para verdim. Onun kaydını almadım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzelce kasıyoruz. Normalde borcum bittiydi ama dediğim gibi bir relik yaptık. Bir de kaynak bastık. Paralarımız oraya gitti. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok diyorum. Neyse bakın arkadaşlar, ben bu şekilde devam ediyorum. Günlük görev yapacaktık fakat zindan çekti. İyi de oldu. En azından zindanla bitirmiş oluruz. Abone olmayanın e, dostunda kil çıksın demiş. <laughs> Götünde yani. <laughs> Video koy demiş. Onda buradan <laughs> sevgi ve saygılar. İyi oldu ya. Bu <laughs> iki dakikada yüzümü güldürdü var ya. Ya insanların böyle dostlar olması, arkadaşlar olması çok güzel bir şey arkadaşlar. Vallahi billahi. Neyse bakalım en son boss'ta görüşürüz. Arkadaşlar bir isteği daha var. Abone olun arkadaşlar. Bu adam emek veriyor. Muradiye'ye selamlar kanka. Bunu da e, koyar mısın lütfen? Kendisi benim eşim olursa Muradiye. Yengeciğim buradan sana sevgi, saygılar, hürmetler. Böyle bir eşin olduğu için bence çok şanslı bir insansın. O yüzden <laughs> eşin de seni çok seviyor ki videodan sana selam gönderiyor. Bilgin olsun. Allah'a emanet. Bakalım boss'umuz öldü. Ulan be, bak şuradan var bir drop atsa. İnanın var ya bak o kadar aha aha bargani kaldı. O kadar tatlı olacak ki ama hep boş atıyor. Nerede lan kutu? Açtım. Ya. Ya. <laughs> Neyse abi. Grubumuzu yaptık. İyi. Şimdi hemen solları var. Onları hemen bitireyim. Geliyorum. Dün relik attı. Bakalım bugün aynı güzelliği yapacak mı bize? Çok merak ediyorum şu an. Çünkü bize bol bol relik lazım arkadaşlar. Açıyorum. Açtım. Baş baş baş. Neyse umarım sıfır alttan alabiliriz ya. Günde bir tane bile alsak abi bizim için iyidir yani. Kağıt gidiyor. Çok lazım. Hadi bakalım. Arkadaşlar sıfır alt boss'u da oynuyor şimdi. Bakalım beni çıkardım yine. Atacak mı? Çünkü bunlar çok alıyorlar. Acayip bir şekilde atıyor. Açtım. Arsword attı. Birem biremdir abi. Neyse iki M iki M'dir abi. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Devam. İki tane solumuz kaldı. Bakalım bunlar relik alabilecek miyiz? İlk boss'umuz öldü. Oğlum hadi lan bak. Bari bir tane relik alalım. Her gün bir tane bile alsak bak kafi yeter yani. Çok da gözüm yok. Sadece bir tane relik. Açtım. İyi ki baş. Yerine girip geliyorum hemen. Bugün son boss öldü. Bakalım herhangi bir şey var mı? Hadi oğlum be. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ta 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 ta. Baş. <laughs> İzinler bitti. Şimdi günlükleri çıkardık mağaradan. Kafam çok rahat abi. Sabaha kadar yardır yardır farm. Hadi bakalım. Ya çok sıcak. Arkadaşlar bitirdik. Günlük görevimizde üç tane ekstra asfalt geldi oradan. Çer çöpü hemen bir satalım. Bayağı bir darlanma da var. bir M üç yüz otuz altı K geliyor buradan. Buradan yedi yüz altmış yedi K geliyor. Ya Allah pek versin ya. Yüzdemiz de otuz nokta altmış dokuz oldu. Böyle Damla damla göl olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar Serkan Gelesi kadar takılayım dedim ben Artemon'da şimdi. Bir tane Radiant bot atıyor. Varıyor. Yani Rogue zannettim böyle şaha kalkar gibi oldum ama Warrior'ı görünce bir tek şey yaptı ama şükür yani yine kırken falan vardır bu. Allah bereket versin diyorum. Slot'u bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Yani Strom var ya harbiden canavar bir silah ya. Öküz gibi vuruyor abi. Yani bu şekilde dönüyorum bakalım. Serkan gelince ekstradan devam edeceğiz. Arkadaşlar Sekom geldi. Şimdi Deathworld dönüyoruz. İlk drop'umuz geliyor. Bir tane V S aldık. Düz V S. Aldıkça ben yine sizlere açıp göstereceğim. Bir yandan canlı yayına girdik. Bilginiz olsun. Bir yandan sohbet muhabbet, bir yandan farm. Şimdi keselim birlikte. Ondan sonra biz devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci drop'umuz da geliyor. O da V S geliyor. Düz. <laughs> Bakalım bugün kaç tane V S alacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar üçüncü drop'umuz da geliyor. O da V S. Demek ki bizim bugün nasibi V S'den gidiyor abi. <laughs> Aga be. Arkadaşlar dördüncü drop'umuz da geliyor. Bir tane daha V S aldık. V S dörtledik. Hala da Radiant yok. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi slottayız. Sigara gittik geldik. Arkadaşlar ne demiş? Your tape A. Ebe selam söyle demiş. Buradan kardeşimize selam söyleyelim. Selam söyle demiş. Buradan arkadaşı iletelim selamımızı. Hadi bakalım. Sigara şu ortadan girelim. Arkadaşlar sonunda bir tane Radiant parçamız geliyor. O da Mage kolluk geliyor. dört tane var Sky, bir tane Mage Radiant oldu. Allah bereket versin. Bu şekilde tam devam ediyoruz. Bu arada elim bu şekilde, yerinden merak eden oldu nasıl vuruyorsun öyle diye. Bu şekilde vuruyorum arkadaşlar. Skill R, skill R. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar ilk excellent silahımız geliyor. O da harpun geliyor. Başımızın belası Exp harpun. Yani ne yapacaksak artık. Kullanı kullanır şey yaparız. Neyse devam. Arkadaşlar ikinci radiant parçamız da geliyor. Vallahi size helal olsun lan, bildin lan. Priest kafalımız geliyor arkadaşlar. Bu aldığımız altıncı parçamız. Allah bereket versin. Vallahi akıyor bu, bu akşam. Tertemiz abi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar dedik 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 ve Excellent Header Plate'imiz geldi. Allah'a şükür en değerli en kıymetli parçamız. Bu böylelikle yedi oldu değil mi? dört, altı, yedinci parçamız. Tertemiz abi. Şunu da bir keselim ve devam. Hadi bakalım. Arkadaşlar sekizinci parçamızı alıyoruz. Mage Radiant Set geliyor bir tane de. Drop'la sekiz dedik. Vallahi bayağı güzel drop alıyoruz. Hani şeytan kulağına. Bakalım arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Aldıkça açacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar dokuzuncu drop'umuz geliyor. O da düz V S oluyor. Ulan bir ekstra atmadın ya V S. Gözün kör olmasın. Neyse arkadaşlar hadi devam. Yayındayken çok ghostladılar. Biz de yayını kapattık. Biraz bekledik. Ondan sonra bari geldik. Buradan da bir tane Excellent Header Plate atıyor. Valla bugün droplar nelerse şelale abi. Bayağı bir verdi yani Allah var. Bu kaçıncı? on birinci drop'umuz oldu herhalde. on mu on bir mi? Öyle bir şey oldu. Bakalım durabildiğimiz kadar yine duracağız. yirmi, yirmi yapabilir miyiz bilmiyorum ama bugün yine sağlam bir farm. Devam abi. Hadi bakalım.
Hadi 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 bas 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 bas. Gelin arkamdan, gelin arkamdan. Gelin arkamdan, gelin arkamdan. Hadi oğlum, hadi oğlum. Vallahi iste iste kazandım ha. Vur. <laughs> Bu kadar be. Aklıma geldik. Road of Farm'dayız şu an. Buradan bir tane Vixen oldu. Toplam totalde on iki tane mi drop'umuz var şu an. Şükür yani. Neyse aldıkça ben yine ara kaydı girerim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir parça daha aldık. O da Priest'in en değerli parçası kol. Güzel oldu bu abi. on üçüncü drop'umuz hayırlı olsun. Maşallah maşallah akıyor. Haydi bakalım. Arkadaşlar <laughs> sol açıldı. Bir tane daha edit alıyoruz. Şurada göstereyim hemen. Excellent Headed'ımız geliyor. Ulan heh, on dördüncü drop'umuz oldu. on dört tane. on dört drop. Nice abi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir gün daha grup zindanına girdik. Dün farmın ara kaydını almadım. Çünkü çok uykumuz vardı. Yatıp uyuduk. Yeni kalktık şimdi. Kalkar kalkmaz da bir zindan girdik. Bütün zindanları bitirelim. Ondan sonra ne geldi ne gitti hepsini hesaplayacağız arkadaşlar. Hadi oğlum be. Dolu bir şartlar. Açtım. Baş. Ne zaman attı ki? Ne zaman attı ki? Devam. Dark Demon da öldü. Bakalım bize bugün Relic açacak mı? Oğlum yer fareleri gelip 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 vuruyorsunuz ya. Ya bunların en çok istediğim arkadaşlar Relic, çünkü bizim acil Relic ihtiyacımız var. Açtım. Brutal. İyi. <laughs> Kullanırız. Neyse bakalım. Şimdi Sblant var. Hemen girip geliyorum. Sblant da öldü. Bakalım herhangi bir şey alacak mıyız buradan? Oğlum atladı bir tane Relic lan. Açtım. Skill book iyi. Skill book da lazım bize. Nice oldu. İkiden solo kaldı. Onunla da girip hemen geliyorum. İlk solomuz öldü. Bakalım soldan bir şey var mı? Oğlum Relic attı lan. Bak bir tane Relic görelim. Bir, bir kere attın. Ondan sonra daha bir de atmadın yani. Açtım. Epic Upgrade. İyi. Bu da olur. Güzel. Sıkıntı yok. Relic gelse daha hoş olurdu ama K F A bunu düzeltti. Hemen diğerine girip geliyorum. Arkadaşlar son zindandan çıktık. Baş attı. Kaydı aldım dedim ama almamışım. Bugün zindanlardan bir tane skill book, bir tane epic seyirciyle ayrılıyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi ben kayıtlara baktım. üç saatlik kayıt var elimizde. Bunları da editleyeceğiz. Şimdi dün yapmış olduğumuz Deathloop Farm'ını ne kadar para kazandığımızı hesaplayacağız arkadaşlar. Bakalım şu üzerime alayım hemen. Şu gördükleriniz hepsi dün Ark Demon'dan çıkardık. Şey Deathloop'tan çıkardık. Seko sen için kaç tane vardı abicim?
Bende dört tane War Sky vardı. Bir tane Magetal set vardı. dört tane War Sky'ı sattım ben. Kelle başı on üç M beş yüz seksen K geliyor.
Tamam.
Magetal set duruyor.
Magı test duruyor.
Onu da şöyle göstereyim istersen.
Göster.
Şöyle.
Tamam, ver onları bana şimdi. Şimdi arkadaşlar hemen bir hesap kitap yapacağız. Sekucuğum bir şey açabilir misin sen zahmet ya? Ben söyleyeyim fiyatlarını. Sen gelsen olur mu?
E, War Sky'ların üstüne yazıyorum. dört tane War Sky'ı sayma istersen.
Şey totalini total vereceğiz ya. To totalde hesaplayalım.
Ha, okey, tamam.
Şimdi en kötü arkadaşlar altmış M koymuşlar. Biz buna altı M diyelim. Sekucuğum sen dört tane vardı. iki tane de bende var. altı tane Barsky altı M'den hesaplamış kankacığım.
Tamam. otuz altı M.
otuz altı M para yapıyor. üç tane de Super şey Excellent Header Plate var. Excellent yok lan pazarda Seko.
Biraz sıkıntılı o ama on beş M arasında gidiyor ya. S T.
Arkadaşlar bunları da on beş M diyelim. kırk beş M'de burası yaptı Seko. Vixen'e bakalım.
Hemen kontrol ediyorum.
Vixen yedi M yaz. Vixen yedi M'den gider. Kankacığım kafalık otuz M diyelim. yirmi dokuz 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 koymuşlar ama bunu yirmi beş M'de kanka sen. yirmi beş M'de.
Tamam. yüz on üç M.
Dün baktım arkadaş kolluk da yirmi beş M civarı, civarındaydı. yirmi beş M'de kolluk da kanka. Şimdi mage, magelere bakalım.
yüz otuz sekiz M.
Magetal set on M.
on M. on M ekle o zaman.
Başka var mı?
Kollukta on beş M. on dört dokuz koymuşlar. Yani bunu kaç diyelim?
Tamam, on dört diyorum.
on dört yüz on dörtte.
on dört.
Total kaç para oldu Seko'cum hesabımızla?
yüz altmış iki M.
ikiye böl günüm bunu. Arkadaş kelle başı seksen bir M para yaptı. yüz altmış M'le farm attık. Bence güzel, kafi. Hem yerindeydik. Bir yandan zaten bütün dropların kaydı yerinde var. Aldığımız dair. Allah bereket versin. Bu videoda bu şekilde olsun arkadaş. Çünkü çok fazla kayıt var. Bir de ben bunu editleyeceğim, ıvır zıvır yapacağım. Size sunacağım. üç dört saatim gidecek yani. Bu maksatla burada video bitsin. Sizler nasıl buldunuz? İyi mi, kötü mü, nasıl hani yorumlarda belirtin. Biz bu şekilde yardırmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım.